Merhaba. Memleketin dört bir yanında altı oklu bayrağı göndere çekenlere, onu orada tutanlara merhaba. 81 ilde 973 ilçede baba ocağının kapısını açık tutanlara, baba ocağını erkenden açıp çayı koyanlara, çorbayı kaynatıp bacayı tüttürenlere, bu örgütün emekçilerine merhaba. Yarım asırdır iktidar yüzü görmeden, menfaati çıkarı olmadan bu partiyi omuzunda taşıyan vefakar ve cefakar örgütümüze merhaba. Kendine, partisine, öz gücüne inanan, kısa zamanda büyük işler başaran, kırılmaz denen %25'lik cam tavanı tuzla buz eden başkanlarıma, delegelerime, belediye başkanlarıma, meclis üyelerine, tüm üyelerimize, Cumhuriyet Halk Partisi'nin evlatlarına, Atatürk'ün askerlerine merhaba. 47 yıl aradan sonra belki de ilk kez şu anda Türkiye'nin birinci partisinin kurultayını ekranları başına geçip izlemekte olan milyonlara merhaba. Artık az değiliz, artık daha çoğuz. 31 Mart'ta partimize oy veren, umudunu bize bağlayan 4 milyondan fazla yeni seçmenimize merhaba. Rengini ay yıldızlı al bayraktan alan, siyasi partilerle değil, milletin gönlünde kurulan Türkiye İttifakı'na inananlara, aslan sosyal demokratlara, muhafazakar demokratlara, milliyetçi demokratlara, Kürt demokratlara, Türkiye'nin bütün demokratlarına, Türkiye İttifakı'na merhaba. Bugün burada bize başarıyı getiren değişim anlayışını partimizin yazılı belgelerine yansıtmak, daha demokrat, daha ilerici bir tüzüğü yapmak ve partimizin iktidar programının çalışmalarını başlatmak üzere bir araya geldik. İkinci yüzyıl değişim kurultayına 81 ilden tüm ilçelerimizden koşup gelen tüm yol arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.